Kurban eti nasıl taksim edilir? Kurbanı kestiniz. Şimdi bunu üçte birini hane halkı, bakın İslam aliminin, ulemanın çoğunluğuna göre görüş budur. Üçte birini ne yapacaksınız? Kendi hane halkınıza. Kalan üçte birini yakın eş dost akrabanıza, ki maddi durumu iyi olabilir. Gene aradaki muhabbet huzur olsun diye onlara verilir. Kalan üçte birini de yoksul ihtiyaç sahiplerine dağıtılır. İslam aleminin, ulemanın, cumhurun görüşü bu. Fakat kişinin eli darda, kendi ailesi kalabalık, maddi durumu az. Bu kişi hiç dağıtması olur mu? Evet, burada bir sıkıntı yoktur. Hiç dağıtmaya da bilir. Hiç dağıtmaya da bilir. Çünkü maddi gücü çok yoktur. Zar zor bir şekilde kesmiştir. Hanesi kalabalıktır. Geliri bellidir. İşte bunun üçte birini dağıtmasak olur mu? Evet, o da olur. Fıkhen bu böyledir. Bu adama niye dağıtmadın denmez. Ama en eftali, şimdi bir şeyin de en eftali vardır. Ne kadar dağıtırsanız canınızı cehennemden o kadar azat etmiş olursunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu da böyle bildiriyor. Şimdi İbn Abbas radıyallahu anh'tan biz hadis-i şerifi okuduk. Ehl-i sünnet, İslam alimlerinin çoğunluğunun görüşünü okuduk. Ama kendinize çok bir az parça alıp en eftalini dağıtmak en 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 eftaldir. Takvada da en zirvedir. Ama durumunuz iyiyse. Burada kişinin maddiyatına da bakılır. Kurban taksimi böyle bu şekilde çok fazla kafa karıştıran sorular geliyor. Buna da bir inşallah cevaplamış olduk. Yani hiç dağıtmayan kişiye de bir şey demeyin. Belki maddi durumu yoktur. Belki dağıttıktan sonra adam evine et alamıyordur. Yani zar zor bir şekilde kurban kesmiştir ki öyle sırf vacip ibadetimi yapabilme niyetiyle de kesmiş. Ev halkı da kalabalıktır. Maddi durumu da azdır. Bu hepsini yiyebilir mi? Hiç dağıtmadan. Bu da caiz mi? Evet, bu da caizdir bu şartlar altında. Ama durumunuz varsa tabii dağıtın. Mümkünse hepsini dağıtın. Hepsini dağıtın. Yedikleriniz midenize iniyor ama dağıttıklarınız amel defterinize mahşere yazılıyor. Bu da böyle